Arkadaşlar merhaba. Bugün DataGridView elementinden bahsedeceğim. DataGridView elementi belli veri kaynaklarını görüntülemek, veri eklemek ve belli işlemler için kullanabileceğimiz bir element. Diğer elementlere kıyasla biraz daha komplike bir kullanıma sahip. Bundan dolayı yeni başlayan öğrenciler, yeni Windows Forms öğrenen kişiler biraz karmaşık bulabiliyor bu konuyu. Ancak bu videoda herhangi bir sorunuz kalmayacak DataGridView ile ilgili. O zaman hemen gelin bir tane proje oluşturup hemen başlayalım. Şöyle Data Grid diyorum. Hemen create ediyorum. Projemin açılmasını bekliyorum. Designer'ımız yükleniyor ve yüklendiği anda direkt anlatmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar projemiz açıldı. Hemen gelin bir tane DataGridView alalım. Aldım ve ben bunu hemen dock top yapacağım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi dock ve top. Şimdi gördüğünüz gibi DataGridView'umuz şu an hiçbir şeye sahip değil. Neden? Çünkü herhangi bir data eklemedik veya herhangi bir column eklemedik. Hemen ben bir run ediyorum ve size göstermek amacıyla. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece gri bir panele benziyor. Ben bunun borderlarını kapatacağım şu şekilde size göstermek adına hemen. Kapatalım. Arkadaşlar bunun da form border style'ı var. Hemen bakalım neredeydi? Biraz karmaşık olduğu için. Ha, şurada border style none yaptım. Gördüğünüz gibi süper. Şimdi arkadaşlar ben bunun ayarlarını nasıl yaptığını göstereyim. Şimdi ben bu videoda size olayı anlatmak ve DataGridView'un nasıl çalıştığını göstermek amacıyla ufak bir şey yapacağım. Şöyle arkadaşlar geliyoruz. Add column'e tıklıyorum. Ben buraya birinci column'e başlık ve başlık yazıyorum. Add yaptım. Şimdi geliyorum. Konu ve konu diyorum. Ve arkadaşlar içerik, içerik diyorum. Süper. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane column oluşturduk. Ben bunların boyutlarını ayarlamak istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi güzel durmuyor. Hemen geliyorum. Edit columns kısmına geliyorum ve içeriğin boyutunu 500 yapıyorum. Süper. Ve konuyu geliyorum. 130 yapıyorum. Başlığı da geliyorum 130 yapıyorum. Süper. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir dizaynımız oluştu. Şimdi gelin bir run edelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an gayet iyi bir içerik görüntüye sahibiz. Başlığımız burada, konumuz burada, içeriğimiz de burada. Süper. Şimdi her şey süper. Ancak bunlara nasıl data eklendiğini bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar data eklemek için bizim text box'a ihtiyacımız var. Hadi gelin text box alalım 3 tane. 1. Şu şekilde. Bir tane label ekleyeceğim üstüne. Şu şekilde.
Label'ımı ekliyorum. Label eklememin sebebi kullanıcıya burada ne girmesini istediğim için göstermek amacıyla eklediğim bir şey. Yani başlık gireceksin şu şekilde. Başlık yazıyorum. Süper. Bu da başlık text box. İsimlendirmelerimizi de yavaştan yapalım. Şimdi geliyorum, bunu kopyalıyorum ve yapıştırıyorum arkadaşlar. Aşağı çekiyorum. Bu ne olacak? Konu. Bunu da hemen isimlendirmesini yapalım. Konu text box. Süper. Şimdi arkadaşlar ben içerik için daha büyük bir şey kullanmak istiyorum. O zaman kullanmam gereken şey ne? Tabii ki rich text box. Hemen alıyorum. Şunu rich text box'ımı da alıyorum. Biraz büyütelim. Bu şekilde yeterli olacaktır. Ve bunu geliyorum fixed single yapıyorum. Fixed 3D'den ziyade. Şu şekilde. Buna da geliyorum içerik diyorum. Şu şekilde. Süper. Şimdi gelin bir tane buton ekleyelim. Bu arada bunu da adlandırmayı unuttuk. Hemen adlandıralım. İçerik rich text box. Süper. Şimdi gelin butonumuzu alalım. Ve butona click eventimi de oluşturacağım. Hemen biraz ayar yaptıktan sonra buton üstünde. Şu şekilde. Diyeceğim ki veri ekle buton. Şuraya da veriyi ekle yazacağım. Süper. Şimdi arkadaşlar gelin nasıl programlandığını kısmına geçelim. Şöyle kaydedelim. İki defa tıklayıp click eventimi oluşturuyorum buton için. Ve neylerimiz vardı? Başlık, konu ve içerik, değil mi? Hemen yazıyorum. String başlık eşittir başlık text box'tan gelen text değeri. Ondan sonra neyimiz vardı? Konumuz vardı. String konu eşittir konu text box nokta text. Ve neyimiz vardı? İçeriğimiz, değil mi? İçerik eşittir içerik text box nokta text. Süper. Şimdi arkadaşlar data grid view'a nasıl data ekliyoruz? Şimdi bizim ekleyeceğimiz her data bir satır, değil mi? Yani bakın başlık, konu ve içerik içeren bir datayı biz satır olarak ekliyoruz. Mesela ekleyelim 1, 2, 3, 4, 5, değil mi? Öyle gitmesi lazım. O zaman ne yapacağız? Data grid view rows nokta add. Ve arkadaşlar eklememiz gereken içerikler sırasıyla başlık, konu ve içerik. Hadi gelin bir de message box ekleyelim. Nokta show. Veri eklendi. Şöyle ilk başta neyi alıyorduk? Bir dakika. Okey. İçerik. Veri eklendi. Bilgilendirme. Message box butonlarından okey. Message box ikonlarından da arkadaşlar information'ı alacağım. Süper. Hadi gelin bir run edip inceleyelim, çalışıyor mu? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Başlığa geleceğim. Mesela ne diyeceğim?
Marmara fay hattı. Konu deprem. İçerik Marmara fay hattı gelecek 9 yıl içinde %80 deprem oluşturma riskine sahip olacak. Nokta nokta nokta. Veriyi ekliyorum. Gördüğünüz gibi veri eklendi. Ve bakın gördüğünüz gibi yazıyor. Başlık Marmara fay hattı, konu deprem, içerik Marmara fay hattı gelecek 9 yıl içinde %80 deprem oluşturma riskine sahip olacak. Gelin bir tane daha data ekleyelim. Bunların hepsini temizliyorum. Başlığına girelim. NBA Amerika Basketbol Ligi şu şekilde. Konu spor. LeBron James son maçında triple double yaptı. Gelin veriyi ekleyelim. Gördüğünüz gibi veri eklendi. NBA Amerika Basketbol. Bu arada bunları da bu şekilde büyütüp küçültebilirsiniz bir kullanıcı olarak. Gördüğünüz gibi NBA Amerika Basketbol Ligi. LeBron James son maçında triple double yaptı. Ondan sonra gelin bir tane daha içerik ekleyelim. Kadıköy Frederick Chopin falan filan ne yazalım? Böyle bir şey yazalım. Yani Kadıköy Frederick Chopin icrası. Müzik. Kadıköy'de 2 gün sonra Frederick Chopin'in eserleri icra edilecek. Aklıma çok bir şey gelmiyor. O yüzden <laughs> biraz düşünüyorum veriler eklerken. Şu şekilde gördüğünüz gibi 3 tane verimiz ekledik. Arkadaşlar, DataGridView bu şekilde inanılmaz derecede işimize yarayan harika bir element. Siz de bunu benim gibi yaptığım tarzda tek tek uygulayarak öğrenebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda yorum kısmından bana belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.